Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün biraz sizlere içimi dökmek istiyorum. Konu tatlışlığın bedeli. Hepimizin üzerine yıllardır işlenen bir öğreti var. Nazik ol, iyi ol, yumuşak ol, uyumlu ol. Peki bunun bedeli ne? Hiç düşündünüz mü? Küçüklüğümüzden beri bize şunu empoze ettiler. Kibar olursan sevilirsin, yumuşak olursan kabul edilirsin, sesini yükseltmezsen sorun çıkmaz. Ama işin gerçeği şu ki biz ne kadar iyi, nazik ve uyumlu olursak toplum ve çevremiz bizden o kadar fazlasını bekliyor. Üstelik çoğu zaman bu iyiliğin karşılığı bile olmuyor. Ne zaman hayır desek, ne zaman sınır koymaya çalışsak anında garip bakışlarla karşılaşıyoruz. Aa sen böyle yapmazdın diyenler, sana ne oldu diye soranlar. Çünkü bizden hep vermemiz bekleniyor. Sanki iyi biri olmanın, tatlı ve uyumlu olmanın bir cezası varmış gibi. Ve işin en yorucu yanı da şu. Tatlış olmak bir zorunluluğa dönüşüyor. Sert bir şey söylediğimizde senin tarzın değil deniliyor. Hakkımızı savunduğumuzda aa sen çok değişmişsin oluyor. Oysa değişen biz değiliz. Biz hep vardık ama artık tüketilmek istemiyoruz. İyilik kötü bir şey değildir ve nazik olmak güzeldir. Ama bu sınırlarımızın yok sayılması anlamına da gelmemelidir. Tatlılık bir zorunluluk değil, bir seçim olmalı hayatta. Ve bazen en büyük iyilik kendimize dürüst olmak ve artık yeter diyebilmektir. Çevremize gösterdiğimiz o tatlışlığı kendimize de göstererek. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Tatlışlık yüzünden siz de yoruldunuz mu? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum.